Merhaba arkadaşlar. Öncelikle mutlu yıllar. Geçen gün saat 12'de, yani gece 12, 24 yani 2021 yılını atlattık. Bu yıl 11 tane video yayınladık. 2022 yılının bu ilk videosu olacak. Bu yüzden ben yeni yıla bir video çekmek istedim ve bir kart yapacağım. Yılbaşı kartı yapacağım. Bunun için 3 renkli karton kullanacağım. İşte siz istediğiniz renk olabilir. 2 tane renkli kağıt, bir tane de beyaz kağıt olacak. Hadi şimdi yılbaşı kartımızı yapmaya başlayalım. Bir şey daha söyleyecektim arkadaşlar. Geçen videoda bir slime yapmıştık. 11. videomuzda. O videoya şöyle eklemek isterim ki slime'ları kapağı açık en az bir saat falan bekletirseniz daha da güzel oluyor arkadaşlar. Neyse şimdi yapmaya başlayalım. Şeyimin temeli pembe renk olacak. Kartımın temeli. O yüzden ortadan ikiye katlıyorum. Ortadan ikiye. Şöyle katlıyoruz. Oldu sanırım. Şimdi arkadaşlar böyle bir kitap haline geldi. Yani kitaba benzedi. Sonra bunu böyle kapak olarak katlıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Tamam o zaman. Ve aynı işlemi öbür tarafa da uyguluyoruz. Bu bir konuşan kitap. Neyse şimdi konuşan kitap oyunu yapamayız. Şimdi burada iki tane yolunuz var. Ama ilk önce bunu da ortadan ikiye katlamamız gerekiyor. Böyle katladık. Bu bizim kapaktaki çam ağacı süsümüz olacak. Buraya arkadaşlar bir de sizin elinizde çizeceğiniz bir çam ağacı varsa ondan da yardım alabilirsiniz. Ben yardım alacağım sanırım. Çok çam ağacı çizmeyi bilmiyorum. Şöyle koyalım. Etrafından geçiyoruz. Veya siz çam ağacı çizmeyi biliyorsanız çizebilirsiniz. Ben kalıp kullanacağım.
İşte böyle bir çam ağacı çizdik. Hadi şimdi bunu yerinden keselim.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring.
Şimdi bunu ortadan ikiye katlayalım. Bakalım düzgün olmuş mu? Evet, hem düzgün olduğunu ölçüyoruz. Hem kesme çizgimiz. Evet arkadaşlar, böyle bu çizgiden. Şöyle de yapabilirsiniz.
Jingle bells, jingle all the way.
Oldu arkadaşlar. Şimdi yapıştırıcıya ihtiyacımız var. Şu biraz dursun. Sonra kullanacağız. İki yanına böyle yapıştıracağız. Çok göremediğinizi biliyorum.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
Evet arkadaşlar, böyle oldu. Aa, güzel gidiyor. Şimdi ben bunu hafif bir yeşile boyayacağım arkadaşlar.
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle
Bence o oldu. Arkadaşlar böyle oldu. Siz boyamadan da yapabilirsiniz. Evet, şimdi geriye olmazsa olmaz yıldızımız kaldı.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells,
Oldu arkadaşlar. Şöyle. Böyle. Bu dışı. Şimdi içine geldi sıra. Videomuz biraz şey oldu, uzun oldu. Arkadaşlar resim defterlerinden koparıyorsanız böyle bir kısım oluyor. Onu makasla kesiyoruz. Oldu. Oldu.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring,
Şimdi ölçüm zamanı. Biraz alacağız arkadaşlar.
Oldu arkadaşlar. Sonunda. Bakalım bunu kapattığımızda nasıl oluyor. Şimdi yapmamız gereken tek şey bunu buraya yapıştırmak, resmimizi çizmek ve bitiyor. Evet. Ve bitti. Şimdi geriye bir tek iç kardan adamımız kaldı ve videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Çok uzun oldu diyenler çok haklı. Bu video biraz uzun oldu.
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to
Ay be arkadaşlar. Bitti artık. Tebrik kartımız sonunda bitti. İçli dışlı. İsterseniz buraya kime yaptığınızı şey yapabilirsiniz. Nezaket sözcükleri. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Ve istiyorsanız arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve tekrar yeni yılınız kutlu olsun. Bye bye. Ve Batu TV izlemeyi unutmayın.